Oh, oh, na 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 na. Oh, oh, na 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 na. Follow your dreams and don't you stop until you achieve them. When the odds are stacked against you, you keep on fighting. And I know life ain't fair sometimes, but you got to keep on going on. You'll never know unless.
Evet, teknemizi suya indirdik. İndirme çabaları biraz zorlu geçtiği için çekemedik. Dört bir koldan uğraştığımız için indirmeye. Evet, römorkumuz orada. Şimdi şu karşıki adalara.
Kalem Adası'yla Garip Adası burası galiba. Diğeri Garip Kalem Adası.
Evet, hangisi kalem hangisi garip? Galiba şu Kalem Adası.
Anne burası çok pis.
Neresi pis ya? Pis falan değil. Dur, daha temizleyemedik teknemizi. Tekneyi suya indirirken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta tıpalarına bakmak.
Yağmur.
Evet, onları su basması mı deniyor, ne deniyor tam bilmiyorum ama onları kapatmanız gerekiyor. Şu aşağıda biri.
Tekne bindik.
Bunlar önemli, yoksa tekneyi suya soktuğunuz an su basar. Biz ilk seferde unutmadık, bakalım. İnşallah bir dahakilerinde de unutmayız. Benzin depomuz var yine. Yiyeceklerimiz var. Sularımız. Yok yok, sıkıntı yok şu an. Hazırız. <laughs> Neydi bu benzin?
Benzin hortum işte, ne oluyor?
Benzin hortumunun nereye takıldığını bilmeden şu an denize çıkıyoruz. Hadi bakalım. Evet, şu an herhalde o sertleştiği zaman benzin geldi demek oluyormuş.
Baba sen de ben de önden çık istersen.
Haydi bismillah.
Hızlı.
<laughs>
Baba yerinden kalkmayacağım.
Hızlı hızlı bir kere cırt şey yapacak. Ver bakayım bunu. Başka bir şey yapmak mı lazım? Yok, lazım değil.
Evet, çalıştırmayı başardık. <laughs> Ben bunda şey de yapmadın. Rotaj mıydı neydi?
Rodaj mı?
Rodaj mıydı?
Yaparız.
Rotaj mıydı? Sıkı oturuyorsunuz, tamam mı? Sıkı tutunun. Niye gitmiyorduk acaba? Çünkü vitesi geçemedik.
Ay sanırım neredeyse düşeceğim burada.
Rota, Kalem Adası ve Garip Adası.
Şu an inceden korkuyorum gibi. Neden öyle? Evet, şu an suyun rengi gözükmüyor. Çok güzel aslında. Gözüküyor mu? Şu an gayet. En sonda mı?
Ha?
Gaz en sonda mı? Değil değil mi? Kızlar dikkat edin.
Neyse son gaz vermeyelim de şimdi.
Verme.
Biraz öğrenelim.
Çocuklar uçuşa geçmesin. Merhaba Damla. Nasıl gidiyor? Keyifler yerinde mi? Saç baş dağılmış tabii.
Hayır.
Neden? Neden? Bence simitini giy bari. Yelek giymiyorsun.
Tamam. Parlayan simitimi giyeyim.
Parlayan simitini giyebilirsin ama uçar bu. Bu kafandan çıkarmaman gerekiyor. Kollarını da geçir. Evet. Heh, o öyle dursun. Bu ne adası?
Ben bu taraftaki ne adasıydı?
Kalem miydi?
Kalem de herhalde.
En son gazla gidiyoruz.
Stressing way too much, but I'm holding on. Don't ask me what's wrong, 'cause I don't know. Stressing out again, maybe I just need a friend. Stressing way too much.
Çok güzel şurası. Geriye takmayı biliyorsun değil mi? <laughs> Kayalara doğru falan gidersek ne olur ne olmaz.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now?
Bunun güzelliğine baksana.
Çok güzel. Geçen yazdan beri hayalimizdi. Buraya normalde tekne turuyla gelecektik. Geçen yaz gelememiştik. İçimizde kalmıştı. Bu yaz kendi teknemizle gelmek nasip oldu. İnanılmaz güzel. İzmir'e gelenlerin mutlaka bir tekne turu yapması şart. Dikili'de özellikle çok güzel koylar var. İnanılmaz güzel.
İkiliye gelmesi yani.
Evet, çok güzel. Yer değiştirirken lütfen haber verelim. Uyarı yapalım. Tekne sağa batıyor.
Evet, şurada çok tatlı bir kumsal var. Ve bir sürü de kuşçuk var, martılar.
Baba. Anne baba.
Seyrimize devam ediyoruz.
Çıkar.
Evet. Çok harika. Evet.
Martılara bak.
Bir sürü martıcık.
Baba niye durdu?
Çok tatlı bir kumsal. Çok güzel.
Aşkım şey direksiyona geçsene.
Direksiyona mı geçeyim?
He.
Onu demeyeydin iyiydi. Evet, şu an Kalem Adası ile Garip Adası'nın akvaryum denen koyundayız. Çok tatlı bir kumsalı var.
Garip adasındayız.
Çok tatlı küçük bir plajı var.
Aa,
Evet. İlk keşfimizi burasıyla yaptık. Drone'umuz olmadığı için <laughs> elle çekebildiğimiz kadar.
Buna takar mısın?
Tabii ki de. Kaldır kolları. Evet. İlk yüzüş rotamızı akvaryum koyunda yaptık.
Yani motoru kaldırıp indirmeye yarıyor. Yani motoru böyle kaldırayım veya bir yere çarpmasın diye kaldırabiliyorsun.
Şimdi devam ediyoruz.
Gazı da buradan böyle bana doğru çevirdim, gaz veriyor.
Evet. Buradan ötesi Killik Koyu. Killik Koyu ve Küçük Zindancık Koyu.
Baba. Baba. Baba.
Efendim?
Sen nereye gidiyordun?
Gerçekten harika. Burası da küçük bir akvaryum gibi. Kayalara çok gitme de.
Nereye?
Zafer. Tam atlanıp yüzülecek yer.
Hayır. Aa, balık var.
Harika. Çok güzel.
Sağlam balık da var burada herhalde ha.
Çok güzelmiş burası.
Balıklar da çok var. Evet.
Şimdi biz mi koyalım buranı?
Ama baksana çok tatlı bir kumsalı var.
Yağmur.
Kayalara geldin, geri bas.
Keşke benim Durdurun o zaman, durdurun. Durdurun, ben buradan atlayacağım.
Yağmur <laughs> telaş yapmaya başladı.
Durdurun, ben buradan atlayacağım.
Atlayacaksın. Hadi bakalım. Hadi atla bakalım. Çekiyorum. Evet, seyrimize devam ediyoruz. Bu adayı biliyor muyuz ne adası olduğunu?
Kalem. Aa bak burada ne mağara var?
Hepsi karıştı. Hangisi kalem, hangisi garip adası?
Bu kalem. Şu garip, bu kalem.
Hayır, o kalem garip.
Bence de karşı şey.
Hayır, bu kalem.
Ne yapıyorsun Yağmur Ela?
Bakıyorum, şey yapıyorum. Ne yapıyorum?
Ayaklarını mı sokuyorsun?
Baksana denizler çok güzel.
Şansımıza hava çok güzel, deniz çok güzel. Bugün dalga yok. Çok güzel oldu.
Ya hava olsaydı. Aa bak, götüremeyemeli bağlarla paylaşıyor.
Evet. Pissa plajı. Ama buradan böyle suyunun rengi gözükmüyor. Yukarıdan böyle turkuaz çıkıyordu da. Evet, adadan gelen kuş sesleri. Şu an Garip Adası'ndayız. Evet, uyarı tabelamız var. Adaya girmek, çadır kurmak ve ateş yakmak yasaktır.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find a light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, you and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. 'Cause I saw the light inside your eyes. Tonight, you and I.
Evet kaptanım, ilk seyrimizde ne söylemek istersiniz?
İlk seyrimizde böyle bir güzel bir yere geldiğimiz için.
Yavaş, hops. Bir incelikleri vardı ama hiçbir şeye bakmadık ki. Ama sıkı tutunun. Zafer olmadı. <laughs> Teknenin bu tarafını çöktürdüm. Ben bu tarafa geçeyim. Biz böyle.
Yakında böyle rally yapacağız buralarda bebeğim.
Hadi bakalım.
Şu an bilmediğimiz için.
Hadi bakalım inşallah. Of Zafer, balığa bak Zafer.
Nerede?
Üh, kocaman, şuna bak.
Buran benim dikkatimi dağıtma.
Oh. Zafer tsunami oldu. <laughs>